사랑아! 사랑아!
Gözüküyor mu?
뭐 있는 거야? 어? 뭐 있는 거야?
Etrafımız gerçekten ateş yanıyor. Ama bu tür kaynaşmalar inşallah bütün ülkelere, bilhassa ülkemize barış, sevgi, saygı getirmesini istiyoruz ve huzur olmasını. Gerçekten şu anda bu insanlar 15 bin kilometre katıp buralara gelmeleri için gerçekten Türkiye'mizde böyle bir gurur kaynağı olduğunu hissediyorum ben. Tabii biliyorsunuz şu anda Orta Doğu kaynıyor ama Türkiye'miz gerçekten çok huzurlu bir ülke ve çok emniyetli bir ülke olduğundan dolayı bu insanlar burayı tercih ettiler. Bu hatta bilhassa Midyat'ımızı. Midyat'ımız gerçekten çok barış ve huzur içinde yaşayan bir ilçe olduğundan dolayı bu insanlar buraya gelmişler. İşte diliyoruz ki bütün ülkeler, yani Orta Doğu'daki bulunan ülkelerin de huzur, barış sağlanmasını istiyoruz. Çünkü burası bir örnek, Türkiye bir örnek olduğundan dolayı, barış ve huzur olduğundan dolayı burayı tercih ettiler. O yüzden onlara da teşekkür ediyoruz. Bu bizi seçtikleri, ülkemizi seçtikleri için. Ve zaten dediğimiz şekilde Midyat diller ve dinler kenti, barış kenti, onu dünyada tanınan bir ilçe olduğundan dolayı onlar da buraları seçmişler. Sesi geçti.
Sanatçı olmuşuz. Bunların Kore'den çocuklarla ilgili kurumdan geliyorlar. Midyat'ı zaten hiç bilmiyordular. Ama öyle bağlantı kurabildiler. Bu çocuklarıyla beraber oynasın, kaynaşsın, arkadaşlık kursun diye. Kore'nin Hi Friend diye olan kurumlardan geldiler. Çocuklar Kore'den geldiler ama buradaki çocuklar daha çok sevindi gibi görünüyor. Onun için çok mutluyuz. Çocuklarımız da çok sevindiler. Buradan yakın yerde Suriye olsun, Irak olsun bir şey savaşı durumunda. Bunun için çok üzülüyoruz. Bizim bu çocuklar için duada ediyoruz. Aslında bir kişi olsa da çocukları ölmemeli. Onlar da hayatı sürebilecek hakları vardır düşünüyoruz.
카메라 보세요. 멋지게.
Koreli çocuklar olduğu kadar bizim çocuklar da çok sevindiler. Çok mutlu olduk. Biz de Koreli çocuklar bizi tanımak için, kültürümüzü tanımak için, dini inancımızı tanımak için, kaynaşmak için buraya geldiler. Ve şu an avluda olan görüntü zaten her şeyi anlatıyor. Hem çocuklarımız mutlu, hem Koreli çocuklar mutlu ve dileğimiz bu ki tüm dünya çocukları mutlu olsun ve çocuklar ölmesin diyoruz. Daima gülsün.
Yusuf 80.